Merhaba, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Arkadaşlar saat şu an 12.30. Biz kahvaltımızı falan yaptık. Annemle Zeynep aşı olmaya hastaneye gitti. Onları Hakan götürdü. Ben de hazır evde kimse yokken ilk önce Nilhan'ı uyuttum. Buzdolabı ne zamandır aklımda. Size de göstermek istiyorum buzdolabını. <laughs> Üst üste. Bakar mısınız tencerelerden kule yaptım resmen. Şimdi dedim ki hazır onlar gitmişken buzdolabını temizleyeyim. Ne zamandır aklımda, artık bir bahanem de kalmadı. Dün akşam çok net gene uyuyamadım çünkü felaket bir baş ağrım vardı. Sabah kalktığımda hala geçmemişti. Bütün gece baş ağrısıyla cebelleştim. Neyse sabah kalkınca hemen kahvaltımı yaptım. Bir ilaç içtim. Biraz hafifledi. Çok değil. Yalnız bu işlerin olması lazım. Daha kahvaltı bulaşığı da masanın üstünde, tezgahın üstü dolu. Bulaşık makinesi dün akşam sular kesilmiş. Yıkadım mı yıkamadım bilmiyorum. Onu da kısa programda bir durulatma programı var. Onu da çalıştırdım. Şimdi ilk önce arkadaşlar annemler hazır yokken şu buzdolabını bir indireyim. Burayı bir halledeyim. Sonrasında diğer işlerime bakacağım. Hızlı hızlı yapmam lazım. Hem Nilhan uyurken uyandıktan sonra bir daha olmaz. Bir de çaydanlıklarım içine hemen limon tuzunu atayım. Hepsi kireç olmuş. Geçen gün limon tuzum yetmemişti. Hakan'a aldırdım limon tuzu. Kettle'ın içinden başlayayım. Çünkü biliyorsunuz ki kireçlenince çok geç kaynatıyor. Hadi o zaman işlere hep beraber başlayalım. Arkadaşlar aşağıdaki çekmeceyi çıkarttım. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Çünkü <laughs> zor yıkadım. Her yerim su oldu. Lavabo küçük geldi. Şimdi banyoyu da götürmek istemedim. Nilhan uyuyor. Ama şu alt kısım uzun zamandır çekmeceyi çıkarıp temizlik yapmadığım için bayağı kirlenmiş. Normal köpüklü Süngerimle normalde karbonatla temizliyorum ama bugün öyle pis görünce Fairy döktüm azıcık süngerime. Onu da temizledim. Şimdi durulattırdım. Tek tek gideceğim. Hepsini bir anda çıkartırsam hava gerçekten çok sıcak. Zaten halimden de belli oluyordur. Terledim. Bozulabilirler. O yüzden şimdi alt çekmeceyi yerleştireceğim. Üstten devam edeceğim. Bu sefer tam tersi alttan üste doğru gideceğim. Normalde hava sıcak olmasaydı hepsini çıkartıyordum. O şekilde daha rahat oluyordu. Neyse hadi işlere devam. Çok çekmeceyi çok zor takarım ama bugün çok kolay taktım. Şaşırdım. Şimdi ben şurada duran kahvaltılığımı buraya almak istiyorum. İnşallah sığar. Çünkü o çok yer kaplıyor. Tencerelerime yer bulamıyorum. Bunu da dün yıkamıştım. Bunu şöyle koyayım. Şöyle sığar mı? Tamam, sığdı gibi. Biraz şöyle zorlayacak ama sığıyor. Şimdi ben diğer hemen peynirlerimi falan da koyayım. Onlar bozulmasın. Arkadaşlar buzdolabının şu iç raflarını yıkadım. Yerler su oldu. Tam onu sildim. Dedim ki durun bulaşık makinesini de boşaltayım. Ondan sonra işlerine devam et. Bulaşık makinesini açtım. Durulama programı olduğu için kurutma yapmamış. Neyse dedim ki dur içime sinmedi. Bari dışarıdaki bulaşıkları da koyayım da dedim. Tümden baştan çalıştırayım. Tam onu çalıştıracağım. Bir çocuk sesi. Dedim Nilhan değildir. Yeni uyudu. Allah'ım Nilhan'mış, onu gördüm. Bir bağırdım. Çocuk da korktu. Ben de korktum. <laughs> İçim dışıma çıktı böyle bir anda. Çok fenaydı yani. Neyse ki Nilhan'mış yani. Başka biri olsa yıkacağım ortalığı. Şimdi Nilhan'a TRT Çocuk açtım.
Anneciğim dedim ben <laughs> şurayı bir bitireyim. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Çaydanlığın birinin kireci gitti. Onu zaten daha önceden çıkartmıştım. Bitmişti. Hemen onu duruladım falan filan. Makineden çıkan bazı şeyleri, büyük parçaları çıkarttım. Onlar temizlenmiş, durulattırdım. Onları kapattım. Tek işim şimdi buzdolabının içi kaldı. Ocağımı falan da sildim. Tezgahın üstü çay lekesiydi sabahtan. Onu da hallettim. Şimdi artık buzdolabına geri dönüyorum. İlhan da bu arada <laughs> karnını doyuruyor. Gözleme yiyor. Ona da gözleme verdim. Sabah gözleme yapmıştık. O gözlemesini yerken, çizgi filmini izlerken ben de ne yapacağım? Aa, öyle yapma, çok ayıp. Oraya koy. Ağzından çıkarıp bana gösteriyor. Yutamadı herhalde. Buzdolabına devam edeceğim. Normalde arkadaşlar bu salçalar üst katta duruyordu. Ben rafları tek tek sildim, temizledim. Burayı da yerleştirdim. Yumurtaları ellemedim yalnız. Çünkü yumurtaların olduğu rafı geçen gün kendim bir işim vardı. Orayı çıkarttığım zaman temizlemiştim. Orası temiz. O yüzden orayı ellemedim. Şu üstteki raf kaldı bir. Bir de şunun içindeki nem tutucu şey. Yıkadım onu. Şurada şöyle kurumasını bekliyorum. Sebzeleri de öyle koyacağım. Yani kavanozları üst raftan alt rafa geçirdim. Orada da yer açıldı tencerelerimi koymak için. Burası bu şekilde oldu. Vallahi ikinciye kaynattım. Hala aynı. Dibindeki çıkmamış. Bu arada pekmez şekerlenmişti. Onu da şöyle sıcak suya oturtturdum. Burada da haşhaşım vardı. İki tane haşhaşları birbirine boşalttım.
Hakan şimdi kıyma almış. Bunu da dolaba koyayım. Hava sıcak, bozulmasın. Şimdi geldim. Şöyle elimde bayat ekmek vardı. Bunu böyle köfteye koymalık ekmek yapacağım. Rondodan geçireceğim. Bir de şöyle buzdolabının sebzelik bölümünde duran parçalar vardı. Onları ben çıkartmıştım. Şöyle meyvelerimi oraya koyayım dedim. Poşetle çünkü çok dağınık oluyor. Daha sebze matı kurumamış çünkü. Ay, pardon. Kavunumuz şöyle. Şurada 3 tane kapya var. Dün reyhan aldım. Böyle reyhan şerbeti yapacağım. Yazın çok güzel oluyor. Mis gibi de kokuyor. Bunu da şöyle koyayım. Şöyle dün gene semizotu aldım. Yoğurtla karıştırıp yemek için. Öyle de çok güzel oluyor. Oynama anneciğim onlarla. Evet, meyvelerimi de koydum. Bu arada hava gene bozdu. Büyük ihtimal gene yağmur yağacak. Bunları da hemen dolaba yerleştireyim.
Hazırladım. Bunlar biraz kuruyacak. Eğer kurumadan koyarsam küfleniyorlar. Şöyle hafif rüzgarlı burası zaten. Kurusun bunlar. Ondan sonra kavanoza alacağım. Buzdolabına koyacağım. Köfte yapacağım zaman bundan kullanırım. Şunları da hemen durulayacağım. Yağ yok zaten. Galeta ununu denedim ama köftenin tadını bozuyor bence galeta unu. Ondan beri de bayağıdır kullanmıyorum yani. Baktım ekmek var bayat. Onunla yapıvereyim dedim. Böyle olunca benim de kolayıma gelmiş oluyor. Bunları da dolaba atacağım. Evet, buzdolabının işi bitti sonunda. Ben şimdi buraları toparlayacağım. Yani buraları dediğimde şurası var sadece. Dünden taze fasulye vardı. Ondan sonra geçen günden de biraz et döner kalmıştı. Bir de mercimek çorbası yapmıştık. Şimdi bunun yanına ben makarna yapacağım. Bu arada saçlarımı fark etmişsinizdir. Evde küllü kumral vardı. Onunla biraz maviyi karıştırdık. Böyle uçuk bir renk oldu. Gri mi? Annem diyor ki kafan tozlanmış gibi. Zaten birkaç yıkamaya bu da akar. Sadece küllü kumral kalır. Valla elimde boya sadece bu olduğu için bir daha da gidip boya almak istemedim. En azından bunlar bitsin dedim. O şekilde boyadım. Çok iyi durmuyor ama yapacak bir şey yok. Sarıda da sürekli dibim çıkıp duruyor zaten. Saçlarım çok hızlı uzuyor. Geçen günden bu arada pide yaptırmıştık. Arkadaşlarımızla parkta yemiştik. Şöyle çevireyim de <laughs> yüzüme ışık gelsin. Onları ısıtırım. Şimdi makarnaya girişeceğim. Yemeği de yapayım. Annemler aşıdan döndü bu arada. Annem biraz aşı konusunda endişeliydi. Gerçi ben de öyleydim. Şimdi onlar dinleniyor Zeynep'le beraber. Hakan dışarı çıktı. Nilhan da anneannesinin yanında televizyon izliyor. Onlar beraberler. Ben de dedim makarnayı yapayım. Saati de zaten görüyorsunuz. 4 olmuş. Yaklaşık 3-4 saattir buradayım. Birden beri buradayım. 3 saat olmuş yani. Neyse şimdi ben dediğim gibi buraları toplayıp makarnayı yapıp <laughs> sonrasında işlerime devam edeceğim. Çok bir işim kalmadı. Bu buzdolabı ne zamandır aklımdaydı. Olması gerekiyordu. Dedim annemlere siz buradayken yapayım. Bir daha Nilhan'la yapamam çünkü. Annemler bayram için büyük ihtimal Eskişehir'e geri dönecekler. Öyle olunca da dedim onu ben yapayım. O kafamdan çıksın. Buzluk tarafına da birkaç tane şey kaldı. Geçen Kurban Bayramı'ndan kemik parçaları kaldı. Geçen bir tanesini yaptık. Hatta mercimek çorbasını o et suyuyla yapmıştık. Birkaç sebze atmışım daha önceden. Bir arada onları pişiririm. Orası da boşalınca onları da tek tek çıkarıp yıkamam lazım. Büyük ihtimal kanlar akmıştır. Buzlukta çok dolu sayılmaz.
Allah'a şükür onları da bitirdik. Bu arada bugün nasıl bir sıcak varsa yani <laughs> terle attım hepsini. Hatta biraz önce mola verdim, bir maden suyu içtim kendime geleyim diye. Şimdi de anneme dedim aç mısınız? Değiliz diyor. Ama saat erken mi yedik bugün? 10, 11 gibi yedik herhalde. Dedim makarna yapayım, en azından hemen sofraya otururuz. Başka da bir iş yok Allah'a şükür. Sonra çay fasılları akşam oluyor. Günü de bugün böyle bitirmiş olduk. Neyse, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.